Merhabalar arkadaşlar. Daha önce Fireworks'ta yaptığımız web sayfası tasarımını Dreamweaver'a aktarma ile ilgili ilk videomuzu çekmiştik. O videoda logo, banner kısımlarını yapmıştık. Şimdi sıra ikinci videomuzda CSS Sprite tekniğiyle dışarı aktarılan menü dosyalarını menü bölgesine aktarmaya geldi. Bundan önce ben buraya 2-3 tane linkten oluşan bir yapı oluşturdum. Ul'lar, li'lerle yapılıyor arkadaşlar menüler. Şimdi bunları tekrar silip tekrar göstereceğim. Diyelim ki şu alanda ana sayfa, hakkımızdaki, bunları değiştireceğim birazdan. Şirketimiz falan gibi linkler var. Bunlar genelde arkadaşlar CSS'te yapıldığı için ul, li ve a tagları kullanılıyor. Yani unordered list ve her birinde de link veriyorum. Bunu daha sonra sileceğim. Şimdi buraya benim menümde ön izleme yapıyorum. Butonlar var. Bu butonları getirmem gerekiyor. Bu butonları getirebilmem için daha önce Fireworks'ta dışarı aktardığımda menüm PNG ve menüm CSS diye iki dosya dışarı aktardı. Şimdi ben dikkat ettim. CSS dosyalarımı CSS klasörüne atıyorum genelde. Şu anda madde işaretlerinden de gördüğüm kadarıyla reset CSS dosyamı eklememişim. Reset CSS'i Google'da reset CSS diye aradığınızda ilk çıkan site Eric Meyer'in bu web sitesi içinde A copy of the file yazan yere sağ tıklayıp bağlantıyı farklı kaydet diyerek dosyamı masa üstündeki CSS klasörüme reset ismiyle kaydediyorum. Bu dosyamı arkadaşlar çalışmama bağlamam gerekiyor. CSS Styles panelimde Attach Style Sheet butonuna tıklayarak Browse'dan CSS klasörümdeki Reset CSS'i çalışmama ekliyorum. Tabi burada şöyle bir durum söz konusu. Style'dan önce olmalı reset'in. Bu sıralamayı koddan da değiştirebilirsiniz. Kodda şu link href bölümünü kesip style'dan hemen önceye koyarsanız bu şekilde bakın madde işaretlerinin yok olduğunu göreceksiniz. Önce resetlenecek bütün taglar, ardından siz istediğiniz tag ya da div'e istediğiniz şekli şemali CSS'te verebilirsiniz. Şimdi burada benim dikkatimi çeken şöyle bir nokta var. Aslında Fireworks bana imajı ve CSS dosyasını verdi. Bu CSS dosyasını da buradan kesip imajların içinden CSS klasörüne taşıyorum. Yani benim menümü yapabilmem için bana gerekli CSS'i vermiş demek. Açıyorum bunu. Yani ekliyorum daha doğrusu. Okey. Menüm CSS eklendi. İnceliyorum. Menümü açtım. Background özelliği menüm PNG. Şimdi yerini değiştirdiğim için Browse'dan site klasöründe imajların içinde diyorum menüm PNG. Düzelttim konumunu.
Burada butonlar için her bir özelliği Fireworks aslında CSS olarak aktarırken vermiş. Her bir butona baktığımda 210'a 38 boyutunda. Şimdi ul'larla li'lerle menüler yapılırken her bir menü seçeneği kutu şeklindedir. Yani menü ul li a seçeneğinden bahsediyorum. Bunu da menünün içine yapayım. New CSS rule diyerek menü ul li a tagı ile ilgili box özelliği 210'a 38 piksel, block özelliği display block, yani kutu şeklinde görünsün. Apply dediğimde ekranda kutuları göreceksiniz. Bu noktadan sonra arkadaşlar ilgili kutulara class uygulamanız gerekiyor. Ana sayfa, servisler, fotogaleri class'larını uygulayacağız. Geliyorum koda. Şimdi burada şöyle bir durum var. Menüm class'ı ne işe yarıyor? Menüm class'ı CSS Sprite'da arka planda bir resim var. Ve bu arka plandaki resim menüm içerisine yüklenmiş. İlk seçenek, yani ana sayfa butonunda menüm boşluk ana sayfa özelliğini kullan. Buradaki yazıları artık silebiliriz. Hatta diğerlerini de sileyim. Bu ana sayfa için bu kodu kopyalayıp bir sonraki menü seçeneklerini yapabilirim. Kopyala, Ctrl C, Ctrl V ile alt alta yapıştırıyorum diğerlerini. Daha sonraki seçeneklere bakarsanız bakın menümde oluşuyor. Ana sayfa, ana sayfa hover gibi seçenekler var. Burada yapılan şey de söyleyeyim size. CSS Sprite'ın özelliği şudur. Normalde buton eksi 10'a 300, eksi 394 pozisyondayken mouse üzerine geldiğinde, yani hover olduğunda eksi 10'a eksi 442 pozisyonuna gelsin. Bu şu anlama geliyor. Şu kutunun, küçücük kutunun arkasında kocaman bir resim var. Yani şuradaki resmimiz. Bu resmin var olan ilk pozisyonu şuyken 210'a 38 piksellik bölgede hover özelliğinde hemen alttaki resmin kayması sağlanıyor. Yani CSS Sprite tamamen kaymaları sağlıyor. Gelip kod bölümüne artık ana sayfadan sonra servisler, fotogaleri gibi seçenekleri yazabilirim. Servisler, fotogaleri, şirketimiz. Tabi Türkçe karakter kullanmıyorum. Ve son olarak iletişim. İletişim. Hem arka plana resim koy hem de o resmi şu şekilde şu class'ta olduğu gibi hareket ettir demek istedim. Bu sayede arkadaşlar eklediğim bu menüm CSS sayesinde ilgili menüm oluştu. Dosyadan tümünü kaydet diyerek sayfamı yeniliyorum.
İlgili menümün çalıştığını göreceksiniz. Şimdi dikkat ederseniz Fireworks'te menü arasında boşluklar var. Şu boşlukları da yaklaşık 15'er piksel. Şöyle yapabiliriz. Menümün içindeki şu menü ul li a seçeneğinde her bir A'nın arasında box özelliğinde her bir A'nın arasında bottom 15 piksel vererek aralarını biraz açabiliriz. Dilerseniz menüyü bu şekilde şu yuvarlağın alt kısmına kadar hareket ettirebilirsiniz. Tümünü kaydedip sayfamı yenilediğimde ilgili menü seçeneklerimin oluştuğunu göreceksiniz. CSS Sprite tekniği budur arkadaşlar. Küçük bir kutu arkasındaki bir resmi sürekli hareket ettirerek diğer o resim içerisinde bulunan diğer bölümleri o kutuların içine yerleştirmemizi sağlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Menümüzü eklemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.